Bu bir dijital hafıza. Bildiğiniz dijital hafızalardan farklı olarak MacBook'unuzun içine yerleşerek bilgisayarınızın hafızasını ikiye katlar. İşte TarDisk iki yüz elli altı. MacBook'unuzun hafızasını iki yüz elli altı gigabayt artırmak için dizayn edildi. Bütün fotoğraf, müzik, film ve anılarınız için artık daha fazla yeriniz olacak ve hepsini güvenli olarak saklayabileceksiniz. MacBook'unuzun hafızası dolduğunda anılarınızı silmek zorunda kalmayacaksınız. TarDisk, MacBook hafıza teknolojisinin geleceği. TarDisk'in en önemli özelliği çok basit olması. Bilgisayarınızın hafıza kart girişine takın ve gerisini ona bırakın. TarDisk, MacBook'unuzun hafızasını ikiye katlamanın sadece en kolay yolu değil, birçok model için tek çaresidir.
I'm Pierce from the TarDisk team, and we're located here in Boston. We're working out of the iLab Venture Incubator. We have spent over a year working on ways to improve MacBook storage. My name is Pierce Schiller. I'm here in the beautiful city of Taipei, Taiwan,
Mira, cuando yo coja ese negro prieto lo voy a encender, ¿oíste?
working to try and get a manufacturing run going. Just had a really successful meeting with a group of very ambitious manufacturers. Uh, yesterday I met with a chip company. Everything's going according to plan.
MacBook kullanıcılarının çoğu aynı problemden müzdarip. Hafızaları hızlıca doluyor. Ve maalesef bu pahalı bilgisayarların hafızalarını arttırmak mümkün değil. Wired dergisinde yayınlanan bir makaleye göre yeni MacBook Pro'nun açılıp tamir edilmesinin ya da hafızasının arttırılmasının mümkün olmadığı söyleniyor. U S B flash bellekten daha hızlı iki yüz elli altı gigabaytlık çipleri üretmek için uluslararası faaliyet gösteren bir yarı iletken şirketiyle çalışmaya başladık. TarDisk, bu hızlı hafıza kartı teknolojisini alüminyum şase içine entegre ederek adeta MacBook'unuzun bir parçası gibi görünüyor. Yurt dışında üretim yapmak yerine Amerika'nın Massachusetts eyaletinde bir atölye kurduk. Bu sayede modern ve otomasyonlu bir üretim için tam kontrole sahip olacağız. Ve böylelikle yeni MacBook'unuzun hafızasını anında arttırmak artık mümkün ve eskisinden de kolay olacak. Geçmiş birkaç yıl içinde her şeyimizi prototip dizaynı ve bu yeni teknolojiyi geliştirmek için kullandık.
But to begin production, we need your help.
Bilgisayarınızın geleceğine yatırım yapın. TarDisk'e yatırım yapın.